Wuhu, video oyunu severim, bu çok eğlenceli. Hey, oyunu mu geri ver? Hayır, vermeyeceğim, çünkü sen cezalısın, odanda dur, çıkmayacaksın odandan, geberterim seni. Abi, yapma bunu, Alican, sus, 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 gebertirim seni. Ali can, ne oldu? Niye ağlıyorsun? Abim benim Nintendo Switch oyunumu aldı ve bana ceza verdi. Allah Allah, bu nasıl bir çocuk ya? Talha, hemen gel buraya. Ne oluyor anne, niye bağırıyorsun? Sen mi aldın Nintendo Switch oyunu? Evet anne, aldım. Niye? Cezalı o. Niye cezalı? Çünkü Alican Can cezalıyken Nintendo Switch oyunu oynuyor, hep Ali yüzünden. Allah Allah, Tarha, küçük kardeşini ceza vermeye nasıl cesaret edersin oğlum? Alican Can anıyor hep senin yüzünden. Bu kadar yeter. 5 yıldan sonra cezalısın, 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 cezalısın. Git odana ve Alican'dan özür dilemeden çıkma. Tosbe hayvan herif ya. Bir şey yok Alican. Abin odasına gitti. Lütfen ağlama. Ben sana Nintendo Switch getireceğim. Abin sana ceza vermeyecek. Sana da ceza vermeyeceğim. Tamam mı? <laughs>